Fuarımız genel olarak güzeldi. Katılımcı olarak beklediğimiz gibiydi. Orta Doğu bölgesindeki durumdan dolayı yabancı katılımcı biraz azdı. Daha çok Türk firmalarının olduğu bir fuar oldu diyebilirim. Biz ilk defa bu fuara katıldık. Koruyucu ambalajlar konusunda açıkçası firmalar bilgilendirmeye ihtiyaçları varmış, öyle söyleyebilirim. Bu alanda böyle bir açığı doldurmaktan dolayı tabii ki mutluyuz. Bilgi alışverişi açısından çok güzel bir fuardı. Hani firmaların tabii ki böyle ambalaj projeleri oluyor. Hani ilerleyen dönemde fuardan sonra tabii ki ilişkilerimizi biraz daha ilerleterek hani bu projeleri geliştirmeye çalışacağız. Fuar beklentilerimizi genel olarak karşıladı diyebilirim ama belirttiğim gibi biraz daha yabancı katılımcı, hani Orta Doğu bölgesinden, Doğu Avrupa bölgesinden katılımcılar biraz daha fazla olsa tabii ki daha mutlu olurduk. Ama bu biraz daha bu dediğim gibi dönemsel bir geçici bir durum söz konusu. Seyahatlerle ilgili endişeler var. Ondan dolayı olabilir. Belki de ileride değişebilir bu durum. Spesifik olarak bir bölge söyleyemem ama tabii ki endüstrinin hani daha çok gelişmiş olduğu Marmara Ege bölgesinden firmaların daha çok olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii genel olarak Türkiye'nin her yerinden katılımcılar da vardı. Firmaların bu alanda ciddi bilgilendirmeye ihtiyaçları var. Çok sık problemlerle karşılaşıyorlar. Bu koruyucu ambalajlar veya ürünlerin raf ömürleriyle ilgili sorunlar yaşıyorlar. O anlamda kendi adımıza sektörün geleceğiyle ilgili tabii ki çok ümitliyiz. Firmalarla karşılıklı geliştirdiğimiz projelerle katlanarak artacağını düşünüyoruz.